Etkinliklerimizi yaparak bölme işlemini pekiştirelim. Pekiştirelim. Birinci sorumuz. Feride teyzem on iki kavanozu üç rafa eşit sayıda yerleştirmek istiyor. Her rafa kaç kavanoz koyacağını bulunuz. Evet, bu bölme işlemi problemi. on iki tane kavanozu var Feride teyzenin. üç rafa eşit şekilde paylaştırmak istiyor. Ne yapacağız? on ikiyi üçe bölerek her rafa kaç kavanoz koyacağını bulacağız. on ikiyi üçe bölelim. on ikiyi üçe bölelim. on ikinin içinde üç arıyoruz. Üçer üçer ritmik sayarak on ikiye ulaşmaya çalışıyoruz. Ellerinizi kapatarak bölme işlemini yapabilirsiniz. Ellerinizi kapatın. Üçer üçer on ikiye kadar sayarken parmaklarınızı açın. üç, altı, dokuz, on iki. on ikinin içinde üç kaç tane var? üç, altı, dokuz, on iki. Kaç tane üç var? bir, iki, üç, dört. dört tane üç var. dört kere üç, on iki. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Her rafa kaç kavanoz koymalıymış? dört kavanoz koymalıymış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gördüğünüz gibi eşit şekilde paylaştırmış olduk. İkinci sorumuza bakalım. Bir market çalışanı yirmi adet portakalı dört adet poşete eşit olarak dağıtacaktır. Her poşette kaçar tane portakal olacağını bulunuz. yirmi adet portakalı dört poşete eşit şekilde paylaştıracak. yirmi portakalı dörder dörder paylaştıracak. Yani bölme işlemi yapacağız. yirminin içinde dört kaç kere var? Bulalım. Dörder dörder yirmiye kadar sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Kaç tane dört var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane dört var. beş kere dört, yirmi. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Her poşete kaç portakal koyacakmış? beş. Her poşete beşer portakal koyalım. bir, iki, üç, dört, beş. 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 beş, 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 beş. Kaç tane oldu? beş, on, on beş, yirmi. Eşit şekilde paylaştırdık. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki bölme işlemlerinde bölme terimlerini noktalı yerlere yazınız. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Evet, yazalım. Bölünen sayımız kaç burada? on altı. Bölünen sayımız. Bölünen. Bölen sayımız dört. Bölen. Bölümümüz kaç? Bölüm dört.
Kalanımız ise sıfır. Kalan. Buraya da yazalım. Bölünen sayımız on. Bölünen. Bölen sayımız beş. Bölümümüz iki. Kalan ise sıfır. Aşağıdaki bölme işlemlerinin sonuçlarını bulunuz. Evet, on ikiyi dörde bölelim, sonucunu bulalım. dörder dörder on ikiye kadar sayalım. dört, sekiz, on iki. on ikinin içinde dört kaç kere var? bir, iki, üç, üç. dokuzu üçe bölelim. üçer üçer dokuza kadar sayalım. üç, altı, dokuz. Kaç tane üçümüz var? bir, iki, üç. dokuzun içinde üç, üç kere var. on dördü ikiye böleceğiz. İkişer ikişer on dörde kadar sayacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane iki var on dördün içinde. on dört bölü iki eşittir yedi. on altıyı ikiye bölelim. İkişer ikişer on altıya kadar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on altı bölü iki eşittir sekiz. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Uğur yirmi dört fotoğrafı üç albüme eşit olarak paylaştırmak istedi. Her albümde kaç fotoğraf olduğunu bulunuz. yirmi dördü üçer üçer eşit şekilde paylaştırmış. Bölme yapacağız. yirmi dördün içinde üç arayalım. yirmi dördü üçe böleceğiz. ikide üç yok. yirmi dördün içinde üç arayacağız. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç tane üç var? yirmi dörtte sekiz. sekiz kere üç, yirmi dört. dörtten dört çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Her albümde sekiz fotoğraf var. Evet, altıncı ve son sorumuz. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. Yapalım. sekizi ikiye böleceğiz. İkişer ikişer sekize kadar sayıp sonucumuzu bulalım. iki, dört, altı, sekiz. sekizin içinde iki, bir, iki, üç, dört kere var. dört kere iki, sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. onu beşe bölelim. Beşer beşer ona kadar sayalım. beş, on. onun içinde iki tane beş var. iki kere beş, on. sıfır, sıfır.
on ikiyi üçe böleceğiz. Üçer üçer on ikiye kadar sayalım. üç, altı, dokuz, on iki. Kaç tane üç var? bir, iki, üç, dört. dört kere üç, on iki. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. yirmiyi beşe böleceğiz. Beşer beşer yirmiye kadar sayalım. beş, on, on beş, yirmi. yirminin içinde beş kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört. dört kere beş, yirmi. on altıyı dörde bölelim. dörder dörder on altıya kadar sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı. Kaç tane dört var? dört tane. dört kere dört, on altı. altıdan altı çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Sorularımız burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.